Yine çok şaşıracağınız bir listeyle geldik. Furkan, hakem hataları olmadan puan durumu.
Her hafta ortalık yangın yerine döndüğü için Fenerbahçe diyeceğim. Bence Fenerbahçe birinci sırada olabilir. Hakem hatasız.
Fenerbahçe listenin dördüncü sırasında.
Dördüncü sıraya düşüyor.
Aynen. Düşüyor ikinci sıradan. Eksi 12 puan. Yani 39 puana geriliyor.
O zaman yani çok pozisyona girdiği için söylüyorum. Galatasaray.
Abi yani şaşırılır mı bilmiyorum ama Galatasaraylılar belki şaşırmaz. Listenin birinci sırasında artı 4 puan kazanıyor hatta Galatasaray.
Hakem hatasız. Zaten mağlubiyeti yok ki Galatasaray'ın ligde.
Yine mağlubiyeti yok. Hakem hataları olmadan sadece bir beraberliği oluyor.
Çok şaşırdım. O zaman Beşiktaş da ilk 5'e girmesi lazım.
Beşiktaş eksi 1 puan geriliyor. 31 puanla 7. sırada yerini koruyor.
Yani bir puanla hak yenmiş sadece.
Aynen.
Trabzonspor.
O bayağı aşağılarda.
O zaman ilk 5'ten gideyim. Göztepe vardı.
Göztepe puan durumunun 5. sırasında artı 3 puan ekleniyor ona da 37 puana yükseliyor.
O zaman Eyüpspor da
Eyüpspor'da ligin ikincisi artı 1 puan ekleniyor 40 puanla. Ligin üçüncüsü de Samsunspor. Ona ne artı ne eksi hiçbir şey yazılmıyor. 40 puanda yine kalıyor Samsunspor.
ve liderle yani Galatasaray'la Eyüp'ün arasında 21 puan oluyor.
21 puan, aynen 21 puan fark oluyor.
Ya beni çok şaşırtan bir liste oldu. Ben böyle bir liste yapsam ben bu puan durumuna çok şaşırdım. Bence çok tartışılacak bir puan durumu.
Hakemhataları.com sitesi bu şekilde yapmış. Bence de çok tartışılır.